Arkadaşlar merhaba. Din psikolojisinin ile ilgili özellikle Batı'da ve Doğu'da yetişen temsilcilerle ilgili kısa kısa video çekimlerimiz olacak. Din psikolojisi kısmında bizim karşımıza DİKAB'da üç, ilahiyatta iki tane olmak üzere toplam beş tane soru gelir. Buradaki temsilcilerle ilgili hem Batı hem Doğu, özellikle e, Batı'dakilerle ilgili banko sorunuz vardır. iki tane, bazen o bire düşer. Doğu'dakilerle ilgili de bir soruyla karşılaşırız. Şimdi Batı'daki önemli temsilcilerin ilk ile devam edelim. Başlayalım daha doğrusu. William James. William James deyince aklımıza neler gelecek? Ee, nereden biz soruyu yakalarız ona bir bakalım. Ö S Y M William James'i benim karşıma üç defa soru olarak getirdi. Bir kere William James deyince Amerikalı e, filozof ve psikolog olduğunu unutmuyorsunuz. Kendisi psikolojide işlevselcilik hareketinin öncüsü olarak karşımıza gelir ve Amerika'da psikolojinin kurucularından biri olarak kabul eder, edilir. William James dini aslında bireysel ve kurumsal din olarak ikiye ayırır. Daha çok bireysel din üzerinde çalışmalarını yapar. Tanrı-insan ilişkisini inceleyecek. Bunu incelerken Tanrı'nın e, doğruluğu ve yanlışlığı üzerine çalışma yapmaz. Sadece William James değil, psikolojileri, yani psikologların hiçbiri bunu yapmaz. Din psikolojisinin konusu e, dinin doğruluğu veya yanlışlığı ile ilgili çalışma yapmak değil, insan üzerindeki etkisine bakmak. William James de Tanrı-insan ilişkisi üzerine çalışmalarını yapacak ve bu ilişkinin pragmatik değeri açısından dini tecrübe kavramı üzerine yoğunlaşacak. Yani William James'e göre olaya baktığımız zaman bireysel dini tecrübe, dini duygunun doğrudan kaynağı olarak karşımıza gelir. Duyguları inceleyecek ve din birey üzerine fayda sağlıyorsa bunu devam ettirecek, birey sağlamıyorsa devre dışı bırakacak. Bununla birlikte kendisi arkadaşlar şu ifadenin üzerine durur. Tanrı'nın varlığı konusunda işlevselciliği kullanacak. James'e göre Tanrı var mıdır sorusundan çok Tanrı hayatımıza ne kazandırır? Bu kısım bizim için önemlidir. Eserleri dini tecrübenin çeşitliliği, inanma iradesi ve çağdaş felsefeye dair diğer makaleler ve psikolojinin ilkeleri. Şimdi William James, Amerikalı filozof ve psikolog. Psikolojide işlevselcilik üzerine çalışmalar yapacak. Psikolojinin kurucusu olarak kabul edecek, edilecek. Çalışmalarını dinin birey üzerindeki Faydasına bakacak ve bunu dini tecrübe kavramıyla daha çok açıklamaya çalışacak. Çünkü ona göre dini duygu dinin ilk ve en derin kaynağı olarak karşımıza gelmektedir. Ö S Y M bu kısımda benim karşıma üç tane soru getirdi. iki bin on dokuz DİKAB çıkmış sorusu bunlardan bir tanesidir. Öncülleri verdi. E, bu kişi kimdir diye sordu. Şimdi, öncülere baktığımız zaman A B D'de psikolojinin kurucularından biridir ifadesini kullandı. Ö S Y M dinin işlevselciliği üzerine durmuş ve çalışmalarını yürütmüştür dedi ki dinin işlevselciliği deyince din psikolojisinde William James aklıma gelecek. Tanrı var mıdır sorusundan ziyade Tanrı hayatımıza ne kazandırır sorusuna odaklandı. Görüşlerinin temelini dini tecrübeye yerleştirdi. Bakın hepsi bizi William James'e çıkartır ve Dini Tecrübenin Çeşitliliği adlı eserini verdi. Dedi ki bu kişi aşağıdakilerden hangisidir? Sonra iki bin yirmi sorusunda hem DİKAB'da hem ilahiyatta karşıma soru getirdi. DİKAB kısmında kişi bilgi eşleştirmelerinde hangisi yanlış bilgidir diye sordu. William James burada doğru olan bilgiydi. Sorunun içerisinde William James'in karşısında şunu verdi. Önemli olan inancın işlevidir. Tamam, burada banko bilgi zaten. Herhangi bir inanç kişiye fayda sağlıyorsa bu inanç kıymetli ve önemlidir. Birey için, o subjektif olarak da olsa birey için doğrudur. Zaten din psikolojisi dinin doğruluğu veya yanlışlığı ile ilgili biliyorsunuz ki çalışma yapmaz. Geldim diğer soruya. William James'la ilgili bir soruydu. Sorunun içerisinde bir paragraf verdi. Paragrafa göre William James'in görüşlerinden biri değildir diye sordu. Din psikolojisinin kurucularından kabul edilen bu kişi, inançlar doğru oldukları için işe yaramaz. Aksine işe yaradıkları için doğrudur. Bir önceki söylediğim ifadeyi alın buraya yapıştırın. Hangisi yanlıştır diye sordu ve şıklara baktığımızda modern çağda psikoloji bilimi dinin e, psikoloji bilimi dinin yerini alacaktır ifadesi parçada geçmez. James'ın öğretileri içerisinde de yer almaz. Üç tane soru bu şekilde gelmiş oldu. Çıkmış sorular bizim için değerlidir. Ee, o yüzden arkadaşlar bir konuyu çalışıyorsanız mutlaka çıkmış soruların analizini yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.